Kalabalık var. Yerler halı görüyorsunuz. İnsanlar oturuyor, Kur'an'ın duasını ediyor. Böylece halının türbelerde ne işe yaradığını da görmüş oluyorsunuz. Evet, ben şimdi burası tabii Fatih Sultan Mehmed Han Hazretleri'nin türbesi, eski hali değil, sonradan on sekizinci yüzyılda yapılmış olan hali. Ee, ve şu an çok bir, bir çıkış var ve e, çok güzel anlara şahit oluyorsunuz. Buraya geldiğinizde mutlaka uğramaya ve buranın manevi hazzını yaşamaya gayret edin inşallah. Ee, çok el sürüldüğü için sandukaya ve etrafındaki parmaklıklara bir cam mekanla kapatmışlar burayı. Ee, dolayısıyla biraz insanlardan korumak için böyle bir tedbir alınmış. Şu anda gördüğünüz gibi cam mekan içerisinde ancak bu kadar elinizi uzatabiliyorsunuz. Kubbeyi göstereyim. Harika bir kubbe deseni var. Ee, içeride pencere alınlıklarında ayet ve hadisler yer alıyor. Bir rahle. Evet, bir Cihan Sultanı'nın huzurundayız. Sizin de bu huzuru yaşamanızı e, arzu ettim ve bu yayını sırf buraları görmeniz için açtım. E, kaç kişi izler, kaç kişi bakar bilmiyorum ama İstanbul'da yolunuzu mutlaka düşürmeniz gereken noktalardan, merkez noktalardan birisindeyiz. Yani burası İstanbul'un merkezi bizim için, bir Müslüman için, bir Türk için, bu toprakların evladı için İstanbul'un merkezi Fatih'tir ve Fatih Camii'nin de hemen yanı başında Fatih Sultan Mehmed Han Hazretleri'nin türbesidir. Bunu da arşivinize kaydedin ve ilk fırsatta gelmemiş olanlar gelsin, gelmiş olanlar da bir an önce buraya yollarını düşürsünler. Ee, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.